Sihirli Pencere. Bir zamanlar çok hasta olan küçük bir çocuk varmış. Bütün gününü yatakta geçirmek zorunda kalıyor, hareket edemiyormuş. Diğer çocukların yanına gelmesine izin verilmediği için çok acı çekiyor ve günlerini üzgün ve hüzünlü geçiriyordu. Pencereden bakmaktan başka yapabileceği pek bir şey yokmuş. Zaman geçtikçe umutsuzluk duygusu büyümüş. Ta ki bir gün pencerede garip bir şekil görene kadar. Sosisli sandviç yiyen bir penguen. Penguen açık pencereden içeri girdi, çocuğa günaydın dedi. Döndü ve tekrar gitti. Tabii ki çocuk çok şaşırdı. Hala ne olduğunu anlamaya çalışırken penceresinin dışında bir balonu şişirmekle meşgul bezli bir maymun gördü. Çocuk önce kendi kendine bunun ne olabileceğini sordu. Ama bir süre sonra pencereden giderek daha fazla çılgın görünümlü karakter çıktıkça kahkahayı patlattı ve durmakta güçlük çekti. Bir ineğin tef çaldığını, bir filin trampolinde zıpladığını ya da bir köpeğin gözlük taktığını ve politikadan başka bir şey konuşmadığını görmek, gülmeyi kesmek isteyen birine asla yardımcı olmuyordu. Küçük çocuk bundan kimseye bahsetmedi. Çünkü onu kim inanırdı ki? Öyle olsa bile bu garip karakter sonunda kalbine ve vücuduna neşe getirdi. Çok geçmeden sağlığı o kadar düzeldi ki tekrar okula dönebildi. Orada arkadaşlarıyla konuşmalı ve onlara gördüğü tüm tuhaf şeyleri anlatmalıydı. En iyi arkadaşıyla konuşurken arkadaşının okul çantasından bir şeyin çıktığını gördü. Oğlan arkadaşına ne olduğunu sordu ve o kadar ısrar etti ki sonunda arkadaşı çantada ne olduğunu göstermek zorunda kaldı. Orada küçük çocuğu neşelendirmek için en iyi arkadaşının denemek için kullandığı tüm süslü takım elbiseler ve kılık kıyafetleri vardı. Ve o günden sonra küçük çocuk kimsenin üzgün ve yalnız hissetmemesi için elinden gelenin en iyisini yaptı. Artık gülümsemenin zor olmadığını ve insana ne kadar iyi geldiğini çok iyi biliyordu.